Çok iyi kanal usta. Abone olsana. Evet, bugün yine sözde feminist sayfalardan birisi uzaklardan gelen fonun tadına varmak adına C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P Genel Merkezi'ne astırdığı Hudut Namustur yazılı pankartını ırkçılık ve cinsiyetçilik olarak nitelendirmekle kalmamış, bunu bir de teşhir edeceğini falan zannetmiş. Bu tür oluşumlara bırakın destek verip sempati duymayı, uzaktan bile seven insanlar olduğu için Canliox kanalını açtım ve bas bas bağırıyorum kaç aydır. İnsanların büyük bölümünün henüz buradan haberinin olmaması sorun değil. Ancak bunları görememeleri büyük bir sorun. Evet dostlar, S J V nefreti aynı şekilde devam ediyor ve hızla yayılıyor. Bu ırkçılık falan değil. Hudut namustur ve her zaman da namus olarak kalacaktır. Bir ülkenin namusu sınırlarıdır ve sınırları taciz edilen, başıboş bırakılmış bir ülke artık korumasız kalmış demektir. Bunun ne ırkçılıkla ne de cinsiyetçilikle, bakın özellikle de cinsiyetçilikle uzaktan yakından gram alakası yok. Bunu kullanarak halka manipüle etmeye çalışan bu cadıların da dünyadan haberleri yok. Peki şimdi insan soruyor tabii ki bu cadılar neden bir anda çıkıp da C H P'ye sallamaya başladılar diye. Geçmişte bu cadıların Sakine Cansız denilen teröristi andığını, hala da bir terör sempatisi olduğunu biliyor musunuz? Peki daha on altı Ağustos'ta Demirtaş'ın hapishane duvarları arkasından bu durumun ırkçılığı tetiklediğini ve birçok saldırının da ırkçı olduğunu nitelediğini biliyor musunuz? Durun, daha bitmedi. Bu kişiler işte buralardan emir alıyorlar. Buralardan nemalanıyorlar. Türk ulusunun çıkarları, halkının çıkarları, devletinin çıkarları gram umurlarında falan değil. Tek dertleri belli. Fonlandıkları yerden bir sırt sıvazlaması almak. Bundan daha ötesi falan yok. Terörist dövmeler, hapishanedeki terör sempatizanı konuşmaya başlayınca hemen konuşmaya başlamalar da her şeyi çok açık bir şekilde gösteriyor. Hatta dahasında bu kişilerin Sosyal Demokrat Kemal Dedem'in yönetmeye çalıştığı C H P'ye bile işlerine gelmediği zaman kılıç göstereceğini çok iyi görebiliyorsunuz. Bu işin şakası yok. Sizin kalbinize yerleşmiş olan vicdanı, beyninize yerleşmiş olan doğruları kullanarak politika yürütmeye çalışan bu kampüs cadıları gibilerinden zibilyon tane var sevgili dostlar. Geçmişte Boğaziçi eylemlerine destek vermek için açılmış bir sayfanın Ermeni soykırımını anması, daha sonra H D P'nin anması hiç tesadüf değil. Bunlar zaten aynı yerden fonlandıkları için pek şaşırmıyorum artık. S J W belgeseli videomda bunu açık açık dile getirdim. İnşallah daha fazla insana ulaşır diye de dua ediyorum her gün. Çünkü sevgili dostlar, bu gerçekten de artık şaka değil. Bu insanlar gelecekte ülkenin belirli yerlerinde iş bulacak, hatta yönetimi de ellerine alacaklar. Sosyal demokrasi lanetinin üzerimize üşüştüğü şu günlerde herkese kucak açalım siyaseti yapan Kemal dedemin başına gelen beni o kadar üzmedi, o kadar darlamadı ki anlatamam. H D P de Kemal dedeme ve Sosyal Demokrat C H P'ye güzel bir mesaj vermiş oldu bu şekilde elbette. Her neyse, sevgili kampüs cadıları, ne olduğunuzu çok daha net bir şekilde görmüş olduk. Biz bu milletin çıkarlarını korumaya, bu devletin tüm varlığını muhafaza etmeye devam edecek Atatürk'ün gençliğiyiz. Önümüze istediğiniz formlarda, istediğiniz etiketlerle çıkın fark etmez. Biz sizin kim olduğunuzu çok ama çok iyi biliyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
She always was talking about these crazy things, and I never understood a, a word she said. All I understood was that she was the girl I sat up every night thinking about.